Evet merhaba beyler. Bildiğiniz gibi gene ikinci bölüme devam ediyoruz Pizza Delivery. En son merdivende ölmüştük. Bu sefer yanımda Çağlayan da var.
Evet. Ben Çağlayan tanışımızı <laughs> oldum. Şimdi kapıdan gireceğiz. Ben olsam böyle bir eve pizza götürmezdim, yemin ediyorum. Dışarı baksana Allah aşkına. Dışarı bak. Böyle ev mi olur?
Abi o değil. Dağdan şey çıkıyor, su çıkıyor.
Bu terslikte bir iş var. Bir ses kısmak. Biz kısmıyor.
Kısmı. Şimdi ilk biz ne yapmıştık? Burada anne...
Pizzayı masaya koy.
Aynen.
Öyle söylüyor. Burada pizzayı masaya koyacağız.
Oğlum zaten diğer bölümde... Ben burada çıktım öldüm ya.
Garip resimleri varmış kadının.
Al işte elektriği gitti.
Mom, can you... Yukarı çıkıyor.
My pony light.
Ha, yukarıda diyor galiba. Yukarı çık. Yukarı. Yukarı çıkmamızı söylüyor.
Dur şunu alacağız galiba. Dur şimdi bizim mam. Aynen. Bizim mam nerede lan? Yaptığımız oyunu ben ya.
Bulamıyoruz. Ha, aldık yukarı.
Ananı sikeyim! Lan bu yenmemişti bende. Amına kodum.
Tavşanı.
Tavşan ne?
Ne bileyim.
Bu ne, çakmak mı? Al onu. Oğlum bunu nasıl bırakacağız?
Telefon çalışmış kendiliğinden.
Lan koy şunu şuraya bir yere.
Geliyor.
Gelirsen sikerim. Abi şu telefonla konuşmamız lazım.
Telefona git.
Ha paramızı da aldı tamam.
Alsana.
Ah.
O değildi, çok korktum ben.
Aynen lan. Mal telefona git. Sağ klik tıkla. Rezervatif kutusu.
Evet, devam ediyoruz. Bir de şunu alamadık ya.
Aşağı in bir.
Oh, çatıya çıktım.
Evet, bok şampiyonu. İnsan oğlum. Aşağı in bir. Ben bu oyunu oynamaktan vazgeçtim.
Oo, pizzayı açmışlar. Ne? Telefon çalıyor.
Aa, telefon çalıyor yukarı.
Ben burada niye ölmüştüm lan?
Hı. Telefon çalıyor.
Ya ben burada sonrasını bilmiyorum.
Ha siktir. Sağa gitsene be. Onu.
Oğlum! Ben bırakırım. Sen oyna.
Allah çarpsın oynayamam.
Sen oyna.
Kalk sen oyna.
Tamam, klavye sen, mouse benim.
Tamam, mouse bende, klavyesi.
Tamam. Tamam ver. <laughs>
Ver mouse ben.
Allah.
Omzumla kulağımı kapatıyorum şu an amına koyayım.
Dur dur.
Ananı sikeyim.
Ya anne, o ağzı gösterme bana ya.
Tipini sikeyim senin ya.
<laughs> Oğlum anne ağzını sikeyim.
Merdivenden çıkma bence.
Başka ne yapacağız?
Ay.
Ne diyor? I hear. Stop moving.
Tamam. Tamam. Sus. Hareket etmeyi kes. Sakın yürüme. Bekle.
Orada bir göz gördüm ben.
Nerede? Ekran kararıyor sanki. Orospu. Siktir.
Is it over?
Bitti mi diyor, ne diyor? Kim konuşuyor bu?
Night mode.
Kimle konuşuyor lan bu?
Bilmiyorum. As my house.
Sleeping my bed.
Sleeping my bed.
Artık benim evimde benim yatağımda mısın diyor. Biz de tam onun yatağındayız.
Hareket etme. What is happening to me? Mutlu musun diyor. Neden mutlu?
Neden diyor da vay. Ha neden mutlusun diyor.
Ya da neden mutlu değilsin? Okay. Mine in the door. Anahtar var diyor bir yerde. Dolabın içinde.
Yok abi ben de bu kadar, ben oynayamam.
Al. Sen şey ben klavye. Dur şuraya git. Door diyor ya.
Yok şeydi kanka ben. Dur gel. O annesinin oralarda kanka. Sola dön, sola dön. Hayır sola dön, düz git. O şu odaya gireceğiz. Sağdaki odaya gireceğiz.
Lan ne oluyor?
<laughs> Lan.
İlerle.
Arkanı çevir be. Yok değil bir şey. Oğlum lan.
İlerle ilerle.
Oğlum sağa çevir sağa. Şuradaki odaya gideceğiz.
Tamam. E falan basana.
Harbi.
Şimdi bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Tıkla E'ye tıkla. Ayak sesini duyuyoruz. Bence yukarı katta.
Kartta.
My door diyor ya.
Oğlum ben oynayamam ya.
Hadi.
Vallahi hayatımda ilk defa o kadar ilk oynadığımda hiç korkunç değildi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Sola bak, sola bak. Aşağı bak. Sol, sol aşağı. Tamam.
Go. Yok burada bir şey. Döneyim mi?
Dön.
Biz go to aşağı.
Ne ses geldi lan, nefes sesi geldi.
Şuradaki dolaba bak, belki şudur. Şu aşağıdaki. Işık yok ki, ışık bir gelse. Işığı yaksana kanka.
Nereden?
Hayır ya, şey diyorum öcü. Öcü ne ama? Biz öcüyle büyüdük lan.
Bir şey diyeyim mi? İlk defa bu kadar korkunç oyun görüyorum ha.
Aynen.
Slenderman falan bir yana. Bak burada dolap var.
Çünkü yakın.
Geri gel.
Ay, dolap değil oğlum, kapı o.
Ama dolap.
Aynen lan.
Dolap bu ama neyle açacağız? E? Açıyordum sanki. E falan bas.
Aha. Ha yok.
Lambaya baksana. Bak bu dolapta.
Aynen bu.
E space'e falan bas. Enter. Shift R T M. Ortadaki. Evet arkadaşlar.
Böyle nerede bulduk, araştırdık.
Şimdi yukarı çıkacağız. Sizin için. Size değer veriyoruz.
Olmaz.
<laughs> Mum bulduk.
Ha, şundan aldı.
Kibrit.
Ha, anahtarın şimdi nerede olduğunu görürüz. Hoy.
Evet şimdi. Burada araba yok muydu?
Bismillah. Dur lan. For. Seni bir yere götüreceğim diyor.
Don't let
Sakın başka yere gitme.
the Buddhist for step to your my family.
Bismillah. My.
Bebek boyunu sikeyim seni ya. Follow me. Takip et. Bak bir şurada bir şey mi var? Aa. Aa biri geliyor. Kapat. <laughs> Ne yaptın?
<laughs> Hayır yani. Siktir.
<laughs> Hadi. Arkana bak.
Şunları takip et diyor. Dilimleri.
Ne yaptın lan be? Dolabın içine girdim.
<laughs>
Pizza da mı yemiyor? Oğlum hayatımda gördüğüm en korkunç film bu lan.
Aynen.
Oğlum göt korkusundan dolabın içine girdim, açılmıyor dolap. <laughs>
<gasps> Açılmıyordu bu kolda.
Lan hepsi burada toplanıyor. O ananın.
My family'ni sikeyim senin ya. Aileni sikeyim. Bak ailesi.
Hay amına kodum <laughs> malı. O siktir. O siktir. Evet beyler, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölüme görüşmek üzere. Game for.
Evet.